Ravzanın önünde başlar acılar, boyunları bükük kardeş bacılar. Ravzanın önünde başlar acılar, boyunları bükük kardeş bacılar. Ağlaya ağlaya döner hacılar, kullardan Muhammed kokusu gelir. Ağlaya ağlaya döner hacılar, kullardan Muhammed kokusu gelir.
Ağlaya ağlaya yasla giderim, inleye inleye hasta giderim, sürüne sürüne dosta giderim, çöllerden Muhammed kokusu gelir. Ağlaya ağlaya yasla giderim, inleye.